Gökyüzünün uçsuz bucaksız genişliğine bakıp da neden mavi tonlarında boyandığını hiç merak ettiniz mi? Ya da yüzeyi binlerce safir gibi parlayan okyanusa bakıp masmavi derinliklerinin kaynağını sorguladınız mı? Sevgili dostlarım, cevap, bilimin büyüleyici dünyasında yatıyor. Biz sıklıkla bugünlük yaşamın harikalarını hafife alırız ama onların ardındaki bilim gerçekten olağanüstüdür. Gökyüzünün mavisi, denizin mavisi. Bunlar doğanın basit tesadüfleri değil, ışığın dünyamızla etkileşim biçimini yöneten belirli fiziksel olayların sonucudur. Bu olayları anlamak, gezegenimizin güzelliğine olan minnettarlığımızı derinleştirebilir ve doğal dünyanın karmaşık işleyişine karşı bir hayranlık duygusu uyandırabilir. Öyleyse, gelin dalalım ve gökyüzünün ve denizlerin neden mavi olduğunun ardındaki büyüleyici bilimi keşfedelim. Gökyüzünün mavi tonu, Rayleigh saçılması olarak bilinen bir olgunun sonucudur. Güneş ışığı dünya atmosferine girdiğinde, görünür ışığın dalga boyundan çok daha küçük, küçük hava parçacıkları tarafından saçılır. Bu saçılma etkisi, mavi ve mor ışık gibi daha kısa dalga boyları için daha belirgindir. Sonuç olarak, mavi ışık diğer renklerden daha etkili bir şekilde saçılır ve gökyüzüne karakteristik mavi görünümünü verir. Şöyle düşünün. Bir prizmadan bir ışık tuttuğunuzu hayal edin. Prizma, ışığı farklı renklerine ayırır ve mavi ve mor diğerlerinden daha fazla bükülür. Benzer şekilde, dünyanın atmosferi dev bir prizma görevi görür. Mavi ışığı daha etkili bir şekilde saçar ve gökyüzünü mavi tonlarında boyar. Okyanusun mavi rengi, farklı ama bir o kadar da büyüleyici bir olgudan kaynaklanır. Su molekülleri tarafından ışığın emilimi ve saçılması. Su molekülleri, kırmızı, turuncu ve sarı gibi daha uzun dalga boylarındaki ışığı emmede özellikle ustadır. Güneş ışığı, okyanusun yüzeyine nüfuz ettikçe, bu daha uzun dalga boyları emilir ve geride esas olarak mavi ve yeşil olan daha kısa dalga boyları saçılmak ve gözlerimize geri yansımak üzere bırakılır. Okyanusun mavi görünmesinin nedeni budur. İlginç bir şekilde okyanusun rengi, suyun derinliğine ve çözünmüş maddelerin ve asılı parçacıkların varlığına bağlı olarak değişebilir. Örneğin, sığ sularda veya yüksek konsantrasyonlarda fitoplankton bulunan bölgelerde bu ek bileşenler tarafından ışığın emilmesi ve saçılması nedeniyle okyanus daha yeşil ve hatta kırmızımsı kahverengi görünebilir. Denizin değişen paleti, renk senfonisi. Okyanusu genellikle karakteristik mavi tonuyla ilişkilendirirken, deniz aslında çeşitli faktörlere bağlı olarak büyüleyici bir renk yelpazesinde görünebilir. Fitoplankton olarak bilinen mikroskobik alglerin varlığı, okyanusun rengini önemli ölçüde etkileyebilir. Fitoplankton, fotosentez için güneş ışığını emen ve yeşil ışığı yansıtan bir pigment olan klorofil içerir.
Yüksek konsantrasyonlarda fitoplankton, okyanusa yeşilimsi bir renk verebilir. Bazı durumlarda, belirli fitoplankton türlerinin çoğalması, suyu kırmızı, kahverengi ve hatta süt beyazına çevirebilir. Kum ve silt gibi askıda kalan tortular da okyanusun rengini etkileyebilir. Kıyı bölgelerinde veya fırtınalardan sonra bu parçacıklar ışığı saçarken su kahverengi veya bulanık görünebilir. Güneşin açısı ve bulutların varlığı da ışığın yansıma ve saçılma şeklini etkileyerek okyanusun algılanan renginde değişikliklere yol açabilir. Bir renkler evreni, bir harikalar mirası. Bir dahaki sefere gökyüzüne ya da denize baktığınızda, yüzyıllardır insanları büyüleyen bir fizik senfonisi olan ışık ve maddenin etkileşimine tanık olduğunuzu unutmayın. Gökyüzünün mavisi, okyanusun mavisi, bunlar sadece renkler değil, evrenimizi yöneten temel yasalara açılan pencerelerdir. Bu günlük yaşamın harikalarının ardındaki bilimi anlayarak, doğal dünyanın güzelliğine ve karmaşıklığına karşı daha derin bir takdir geliştirebiliriz. Öyleyse, keşfetmeye, sorgulamaya ve bizi çevreleyen harikalara hayran kalmaya devam edelim. Çünkü bunu yaparken kendimizi ve içinde yaşadığımız kozmosu anlayışımızı zenginleştiriyoruz. Evren, keşfedilmeyi bekleyen renkler ve harikalarla dolu. Yukarı bakmaya, keşfetmeye ve neden diye sormayı asla bırakmayın. Daha fazla bilgi için kanalı takip etmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın.